Bir zamanlar ormanın derinliklerinde yeşil ve mavinin muhteşem birlikteliğinde güzel bir orman vardı. Burada birçok hayvan birlikte yaşıyordu. Küçükler birbirleriyle oynayarak vakit geçirirken büyük hayvanlar ise onların yanında güvende hissetmelerini sağlayarak zamanlarını geçiriyordu. Bütün hayvanlar huzur içinde bu ormanın şarkısını ve güzelliklerini tadıyordu. Upuzun uzanan muhteşem bir göl, içinde eğlenen, yüzen hayvanlar vardı. Ağaçların üstünde büyüleyici renkleriyle kuşlar yaşardı. Bu kuşlar her sabah güneşle birlikte ötmeye başlar, şarkılarını söyler, bütün ormanın neşeli bir şekilde uyanmasını sağlardı. Küçük aslan bu şarkıyı çok seviyor ve duyduğu zaman heyecanla uyanıp sağa sola koşturup zıplıyordu. Hemen diğer arkadaşlarının yanına gidiyor ve heyecanını onlarla paylaşıyordu. Bu orman o kadar büyüktü ki bu şarkıyı duyan her kuş şarkıya eşlik edip herkesin duymasını sağlıyordu. Güne bu muhteşem şarkıyla başlayan bütün hayvanlar mutlu şekilde yuvalarından çıkıp sıcacık güneşin ve büyülü ormanın içinde koşturarak bu güzelliklerin tadını çıkarıyordu. Minik aslan hemen gölün yanına gitmek istiyordu. Annesinden izin aldığı için çok mutlu olan minik aslan zıplayarak göle doğru gitmeye başladı. Yolda onu bekleyen bir ceylan yavrusu vardı. Birlikte koşturmaya başladılar ve ağacın üstünden gelen bir ses onları durdurdu. Evet, bu arkadaşları küçük sincaptı. Heyecanla onları bekliyordu. Biraz daha yürüdüler. Bu sefer karşılarında sevimli bir ayıcık vardı. Minik aslan bütün arkadaşlarıyla beraber göle doğru gidiyordu. Gölün çevresine yaklaşmışlardı. Minik aslan gölden gelen o büyülü kokuyu hissedebiliyordu. Sincap ağaçların üstünden atlayıp arkadaşlarına güzel haberi verdi. Neredeyse geldik. Gölü görebiliyorum. Heyecanla koşturmaya başladılar ve onları gölde bekleyen diğer arkadaşlarıyla buluştular. Küçük sincap hemen ağaçtan büyük bir yaprak aldı. Bu yaprak onun gemisi olacaktı. Ayıcık ona yardım etti ve yaprağı bir gemiye dönüştürdüler. Böylece küçük sincap suyun üstünde durabiliyordu. Yavru zürafanın boyu çok uzun olduğu için suyun içinde rahatça gezebiliyordu. Aslan pençeleri sayesinde suyun içinde rahat yüzebiliyordu. Hepsinin ayrı bir özelliği vardı. Hepsi farklıydı ama beraber eğlenip vakit geçirebiliyorlardı.
Suyun içinde oynarken sincapın dikkatini çeken bir şey oldu. Her şey çok güzeldi fakat bir eksik vardı. Hemen arkadaşlarına baktı. Teker teker kimin burada olup olmadığını saymaya başladı. Evet, mavi kuş yoktu. Mavi kuş muhteşem bir renge sahipti. Onu gören herkes hayranlıkla ona bakardı. Arkadaşlarıyla suda oynamak için zürafanın kafasına konar ve arkadaşlarına muhteşem müziğini söylerdi. Eksik olan buydu. Muhteşem mavi renkli kuş ve onun müziği. Küçük gemisini iktirerek zürafanın yanına geldi. "Hey, mavi kuş nerede? Onu bugün hiç görmedim." Zürafa hemen başını yokladı. Mavi kuş orada değildi. Gölün içindeki bütün hayvanlar şimdi mavi kuşu düşünüyorlardı. Tavşan uzun kulaklarını sallayarak konuştu. "Biraz daha burada bekleyelim. Mavi kuş gelecektir. Eğer gelmezse hep beraber onu aramaya gidelim." Gölün içinde biraz daha vakit geçirmeye başladılar. Ama artık hiçbiri eğlenmiyordu. Çünkü arkadaşları henüz gelmemişti. Minik aslan artık mavi kuşu aramaları gerektiğini söyledi. Diğer hayvanlar onunla aynı fikirdeydi. Sincap hemen zürafanın kafasına çıktı. Hızlı olmaları gerekiyordu. Hep beraber gölün içinden çıktılar ve kuşların yuvasının olduğu ağaçların oraya doğru gitmeye başladılar. Oraya vardıkları zaman çok kötü bir şey gördüler. Dün gece bir fırtına çıkmış, çok yağmur yağmış ve gök gürültüleri tüm ormanda duyulmuştu. Birçok ağacın yıkıldığını gördüler. Bu onları gerçekten korkutmuştu ama arkadaşları orada yoktu. Onların iyi olduğunu düşünerek rahatlamışlardı. Ama hala arkadaşlarını bulmaları gerektiğini biliyorlardı. Sevimli sincap şimdi anlıyordu. O muhteşem sabah şarkısı bugün eskisi gibi değildi ve olması gerekenden daha geç başlamıştı. Kuşların ağaçları yıkıldığı için şarkıyı her günkü gibi söyleyemediklerini düşündü. Hemen bir plan yaptılar. Sincap ağaçların üstünden gidecekti. Zürafa uzun boyunu kullanarak daha fazla alanı görebilirdi. Minik aslan ve çita hızlı koşabiliyordu. Bu yüzden uzak yerlere gideceklerdi. Sevimli ayı güçlüydü. Ağaçları ve taşları kaldıracaktı. Tavşan çok iyi koku alıyordu. Ayının yanında koklayarak arkadaşlarını arayacaktı. Herkes görevini biliyordu. Hepsinin farklı özelliklerini kullanmaları gerekiyordu ve buna göre bir plan yapmışlardı. Aslan ve çita hemen koşmaya başlayıp gözden kayboldular. Zürafa her yere yukarıdan bakıyordu. Eğer bir şey görürse yanında bulunan sincaba söylüyor ve sincap hemen oraya bakıyordu. Uzun süre arkadaşlarını aramaya devam ettiler. Ama hiçbir şeye rastlayamadılar.
Küçük ayı yorulmaya ve acıkmaya başlamıştı. Taşları ve ağaçları kaldırmak onu yormuştu. Bir ağacın yanına oturdu ve tavşana artık devam edemeyeceğini, yemek yemesi gerektiğini söyledi. Tavşan hemen harekete geçti. Zürafayı buldu ve ona durumu anlattı. Zürafa yukarıya doğru baktı ve arıların kovanını gördü. Sincap'a yerini tarif etti. Sincap arıların yanına gitti ve onlara mavi kuşun kaybolduğunu, birçok ağacın yıkıldığını anlattı. Ve minik ayı için biraz bal istedi. Arılar hemen ona biraz bal getirdiler. Minik ayı bal yemeyi çok seviyordu ve çok yorgun olduğu için bu balı hak etmişti. Sincap arılara teşekkür etti. Arılar hem çok çalışkan hem yardımseverlerdi. Sincap balı tavşana getirdi. "Sen hızlısın. Bunu hemen ayıya götürebilirsin." Tavşan balı aldı ve birden gözden kayboldu. Uzun süre koştuktan sonra ayıcığın yanına geldi. Ona bir sürprizinin olduğunu söyleyerek uzun kulaklarının arkasında duran balı gösterdi. Sevimli ayı çok mutlu olmuştu. Bu en sevdiği yiyecekti. İştahla balı yemeye başladı. Yavaş yavaş kendine gelen ayı arkadaşlarına çok teşekkür etti. Bütün arkadaşları onun için yiyecek aramıştı ve çalışkan arılar ballarını onunla paylaşmıştı. Bu ayıyı çok mutlu etmişti. Ormanda herkes yardımlaşarak hareket ediyor ve her şey çok daha kolay oluyordu. Biraz daha dinlendikten sonra aramaya devam ettiler. Yolda zürafa ve sincapla karşılaştılar. Her iki grupta kuştan bir iz bulamamıştı. Biraz üzgün, fazlaca yorgun bir şekilde devam ettiler. Az daha ilerlediklerinde dinlenen aslan ve çitayı gördüler. Onlar da üzgün görünüyordu. Mavi kuşu bulamadıklarını anlamışlardı. Üzgün bir şekilde yürümeye devam ettiler. Sincap hala umutluydu. Ağaçların üstünde ilerlerken gözüne bir şey takıldı. Hemen oraya doğru dikkatle baktı. Tavşan sağlam gözlere sahipti. En sevdiği yiyecek olan havuç onun gözlerinin daha iyi görmesini sağlıyordu. Hemen zürafanın kafasından yukarı çıktı. Artık ağaçta sincapın yanındaydı. Herkes sessizce tavşanın orada ne gördüğünü söylemesini bekliyordu. Tavşan orada bir kalabalığın olduğunu, bütün hayvanların orada olduğunu gördü. Heyecanla oraya doğru gitmeye başladılar. Hem korkuyor hem merak ediyorlardı. Oraya vardıkları zaman minik aslanın annesi onları karşıladı. Nereden geldiklerini sordu. Ayı hemen anlatmaya başladı.
Arkadaşlarının oynamak için göle gelmediğini, yuvalarının yıkıldığını ve onu aramak için yürüdüklerini söyledi. Anne aslan çok mutlu olmuştu. Küçük hayvanlar arkadaşları için uğraşıyordu. Yardımlaşarak beraber bunu yaptıkları için onları tebrik etti ve onunla gelmelerini söyledi. Onları bir ağacın gövdesinde oturan mavi kuşun yanına götürdü. Hepsi çok heyecanlıydı. Arkadaşları oradaydı ve sağlıklıydı. Sadece biraz yorgun gözüküyordu. Çita hemen ne olduğunu sordu. Mavi kuş o güzel sesiyle anlatmaya başladı. Dün gecenin çok zor geçtiğini ve gökyüzünden gelen yıldırımların yuvalarını yıktığını söyledi. Çok korktuğu belli oluyordu. Mavi kuşu anlattıkça arkadaşlar da korkarak dinlediler. Mavi kuş bunun normal bir şey olduğunu, doğanın onlar için ufak bir sürprizi olduğunu söyledi. Bazen çok yağmur yağabilir ve böyle şeyler yaşanabilirdi. Küçük hayvanlar heyecanla arkadaşlarını dinlerken arkadan baba ayı geldi. Elinde dallar ve çalılar vardı. "Haydi çocuklar, yuvası yıkılan arkadaşlarımızın yeni evlerini yapmasına yardım ediyoruz. Sizin de bize yardım etmeniz gerekiyor," dedi. Küçük hayvanlar başını kaldırdı ve bütün ormanın çalıştığını gördü. Herkes çalıları ve dalları topluyor, boyu uzun olanlar bu malzemeleri ağaçların üstüne taşıyor ve kuşlar yeni yuvalarını düzenliyordu. Herkesin yardımlaşması sonucunda yuvalar hemen bitiyor ve çok güzel görünüyordu. En son yuvada tamamlanınca en yaşlı kuş yükseğe çıktı. Başlarına kötü bir olayın geldiğini ama bunun için üzülmediğini, çünkü herkesin onların yanında olduğunu bildiğini ve bunun için rahat hissettiklerini söyledi. Herkese tek tek teşekkür ettiğini ve bu büyülü muhteşem ormanda kocaman bir aile olduklarını söyledi. Sözleri biter bitmez o muhteşem şarkıyı söylemeye başladı. Minik aslan bu şarkıyı çok seviyordu. Diğer kuşlar da yaşlı kuşla eşlik etmeye başladı. Büyükler şarkısını söylüyor, küçük kuşlar muhteşem renkleriyle adeta dans ediyordu. Diğer hayvanlar da onlarla birlikte dans etmeye başladı. Muhteşem ormanın içinde güzel bir şarkı ve dans eden hayvanlar vardı. Onlar sürekli yardımlaşan mutlu bir aileydi.